Panoramik bez tavan derler buna. Açılır kapanır. Ama işte ayağının biri kırık olduğu zaman başınıza yağmur damlası gibi şip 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 yağmur yağdığı zaman damlar. Kapı açma kolu şöyle. Alınır mı mı? Şöyle. Yani bunun uşak öyle küçük şehirlerde falan parçasını bulamazsınız. Büyük şehirlerde var. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de falan var. Facebook grupları çok aktif. Bu arabalar bundan 1,5 yıl önce, 2 yıl önce vallahi billahi 100-120 milyardı. Arttı fiyatları. 250 bandına geldi. 250 bandına da üniversite ya da bayanların binebileceği arabalardan, nadir arabalardan. Sorunsuz mu derseniz eski araba, bunu alan hep öğrenciler olduğu için, biraz kopuklar olduğu için, biraz maddi yönden dar vatandaşlar olduğu için arabaya çok bakım yaptıramıyorlar. O yüzden altınıza dağılıyor. Bakımlısını alırsanız ama uzun yıllar anahtar vurmadan bilebilirsiniz yani. 58 beygirde gayet güzel kaçar. Sizi yolda koymaz, her yere de gider. Araba hafif olduğu için uçar gider. He? Önlerde kolivler var diyor. Çelik jant da var, kliması da var, beyaz tavanı da var. Tam şıkıdım bir aile arabası. Bir tane güzel bir avradınız varsa polo molo alabilirsiniz. Çirkin arabadınız varsa çirkin arabada bu yeter. Değil mi dayı? Çirkin arabada bu yeter. Normal yani. O kadar çok para harcamaya gerek yok çirkin arabada. Tam bir genç arabası. Üniversiteye giden yok mu la aranızda? Şu arabadan aslında binsin. Bunun gobeller, şu koltuklar komple arkaya doğru yatıyor. Ön koltuklar da ileri çekiyorsun, geri yatıyor. Bu komple yatak oluyor, biliyor musun bu araba? Komple şuradan şöyle yatak oluyor. İçi. Ondan sonra şuraya da şöyle güzelce bir tane ekran koy, tablet. Otur şuraya bir tane yastık koy. Gece tavanı da aç, yıldızları izleyerekten. Allah Allah, araban güzelmiş kardeşim la. Ne zamandan beri biniyorsunuz bu gavura? Gitmez mi bu araba? Bu araba var ya uşak, aynı geçi gibi. Bu arabanın çıkamayacağı yer yok. Kasa hafif bunlarda, 900 kilo. 1.2 motor, atmosferik ama ooo şeytan şaplağı gibi gider aynı. Güzel. Araba bu uşak. Manuel yengeleri kullanmayı biliyorsa alabilirsiniz. 98 model Renault Twingo. 318 bin kilometreye takılmayın. Hepsi yüksek bunlarda. Klimalı. 268. Safkon benzinli mi? 1-2'ye taktırma zaten, bir şey olmaz. Kaç olur bu?
260 sonra.
Kaç? 160 mı? 160'a ben alayım hemen. 260 mı? 260 diyor uşak. Ha, motoru da şu uşak. Avuç kadar bak. 1-2 58 beygir Twingo motor. Hı? 250 olsun. Ben bunun videosunu atayım. Talih kuşu, sen boş ver. Tamam mı yiğidim?